You know Red Kit? Red Kit, you know?
Günaydın. Batum'a yolculuk. Gün 1. Saat 7:52. Bizimkiler böyle şu an. Yavaş yavaş kaldıracağım onları. Önce bir Trabzon'a varmamız gerekiyor. Trabzon'da bir otoelektrikçi bulmam gerekiyor. Çünkü Samsun'da ufak bir sıkıntı yaşadım. 4 fonksiyonu çalışmıyor arabanın. Aynalar, ekran, dikiz aynaları ve torpido ışığı. Onu bir yaptırmam lazım. Ondan sonra yavaş yavaş Batum'a doğru gideceğiz. Buradan Trabzon 1 saat. Hadi orada da en az 2 saat işimiz sürse. Etti 3. Trabzon'dan da Batum Sırp kapısı 2,5 saat. Yani tahminimce saat 1, 1,5 gibi sınır kapısında oluruz. Şimdi ben hanımı kaldırayım. Çocuğu giydireyim. Yavaş yavaş çıkalım. 8'de çıkarız diye konuşmuştuk yola. Saat 7:53. 7 dakikada bakalım neler yapacağız. Canım. Canım. Fıstık. Görüşürüz. Bugün vlogun başlangıcını ben yaptım ve ben devam ediyorum. Samsun'da bizim arabanın camları, ekranı bir anda sigortası attı. Neyden kaynaklı olduğunu bilmiyorduk. Ta ki Beşikdüzü'ne gidene kadar. Abi benim arabanın camları açılmıyor. Tak pencereyi üstüme kapat. Abi benim camları olmuyor. Araba ne Fiat Maria. Git diyorlar. Yüzüme kapatıyorlardı. Şimdi Vakfıkebir'e geldim. Karacaoğlu Oto Servis, Oto Elektrik. Allah bin kere razı olsun. Reklam. Reklam anasını satayım, reklam.
Bir de 20 lira aldı ya.
Yaptılar. 20 lira yaptılar. Allah bin kere razı olsun. Yüzüme baktılar ya. Beşikdüzü'ndeki insanlar insan değil ama Vakfıkebir'in insanları insandır diyorum. Şimdi de manzarayı göster. Hanıma devrediyorum. <laughs> Bugünün vlog başlangıcında hanım yoktu. Şimdi verdim.
Baksanıza.
Sanayinin manzarasının bu kadar güzel olabilir mi?
Buradan ev alalım. 150 bin TL.
Allah Allah.
Sallıyorum.
<laughs> O zaman Batum'a yolculuğumuz başlasın.
Başlamıştı.
Evet.
Devam etsin.
Evet.
Devam ki.
Evet. Arkadaşlar biz Trabzon'a geldik. Geçişi bu kadar rahat olmamalıydı. Arasında çok az bir mesafe varmış. Şimdi buranın kuymakla menemen yiyeceğiz. Bir de çay alalım dedik. Sonra yolculuk Batum. Bakalım.
Sert mi?
Evet.
Nasıl?
Ne bileyim, çok memnun.
Müşteri gelmiyor ya, belki ondandır.
Biz otele şimdi 11'de girmemiz lazım. Biz imkansız 11.
Gece 11.
Ha, gece 11. Gözün kör olmaya tamam.
Teşekkürler.
Sen yiyecek mi kuymak?
Teşekkürler abi.
Kuymak yiyecek mi?
Hiç tatmadı.
O hemen şey yapar.
Al bakayım.
Sağ
Tutar atar onu.
Alma sakın
olasın abi.
Abi eline sağlık.
fotoğrafı böyle. He. Afiyet olsun.
Dur çalıştırma dedim sana. <laughs> Göstereceğim şunu kameraya.
Evet şimdi saatlerimiz şöyle.
Açık mıydı ama?
Açık da seni görmüyordu. Saatlerimiz 12'ye geliyor. Ay oğlumun tipine bakın.
Maşallah. Hadi.
Maşallah demeyi unutmayın. Şimdi Berkuş'u uyuttuk. Of'a geldik bu arada. Yola çıkıyoruz.
Plakaya baksana. Öyle damat değil mi?
Evet. Met bir kahve aldı. Kahve ısmarladı bana sağ olsun çocuk. Sağ ol aşkım. Allah razı olsun. Yap yap. Yap bir. <laughs> Yarım saattir bunu yapıyor. Bakalım, umarım kapıdan alırlar bizi. Öyle bir endişemiz var şu an. Yani şu şekilde.
Kötüyü düşün, kötü olsun. Bak İYDR ya bunların ismi.
Kötü düşünüyorum valla.
Eynesil'in ismi ne biliyor musun?
Ne?
İyi nesil. İyi nesilden iyi nesil oldu. Ne anlıyorsun? Yaz lan Google'a.
Böyle bir şey yok.
Telif yiyeceğiz.
Ha.
Öyle.
Ne kahvesi bu ya?
Latte.
Hiç lattelik bir şey değil bu.
Şeker attım içine.
Şimdi şöyle Batum'a nasıl gireceğimizi falan çekeceğim. Bu vlog neydi?
Bilgilendirme amaçlı.
Aynen, bilgilendirme amaçlı.
Şimdi ben dış ses olayım.
Şöyle Met anlatsın size.
Bir dakika sigara verdim mi?
Şunu anlatacak. İşte harç parası yatırdık. İşte ne bileyim.
Şimdi neler yaptık onu söyleyeceğim.
Hadi söyle artık, o sigaranı bırak bir.
Çakmakla yakacağım. Evet, dur lan dur. Şimdi şöyle neler yaptım ben. Batum sınır kapısından geçmeden önce Sarp sınır kapısından önce tpl.ge diye bir site var. O sitede
Biraz bağırarak konuş da almayabilir.
araç sigortası, hayır hayır böyle iyi.
Bağlıyım ya.
Araç sigortası yaptırmak zorunluymuş. 15 günlük, 30 günlük ve 45 günlük olarak. Ben 15 günlük olarak yaptırdım. 30'u giriş, 15 gün işte ilerisi olaraktan. Ne kadar verdim? 312 lari verdim. İşte benim garanti hesabımdan çektiği için 332 liraya denk geldi. Komisyon da aldım. Ondan sonra yurt dışına çıkış harç pulu da yatırdım bankadan.
Kişi başı 500 TL.
Kişi başı 500 TL. Şayet Berksel için yatırmadım. Çünkü 7 yaşını doldurmadığı için.
7 yaşından sonrası için alıyorlar yani.
Aynen. Oraya kimlikle gidilebiliyor, pasaportla gidilebiliyor. Kimlikle de girebilirsiniz. Ama biz pasaportla giriş yapacağız. Neden? Atıyorum şöyle bir şey varmış önceki izlediğim videolarda. Yurt dışından biri sana telefon getirdi diyelim.
O telefonu sen pasaporta kaydettirmen lazım. O pasaportu kaydettirmen için de en az senin pasaportunda bir tane yurt dışına çıktığına dair bir damga olması gerekiyormuş. Biz de ilerisi için telefon olur. Başka bir şey olur.
Aynen.
Zaten telefondan başka bir şey kaydetmeye gerek yok. Telefon olursa iPhone 18 Pro Max isterse hanım benden. Yurt dışına getirtirim, pasaportu işlettiririm. Bundan dolayı.
Şimdi girişte şöyle bir durum da var bir de.
Bakalım.
Bizim Met ehliyete girdi.
Ben direksiyon sınavına girdim.
Aynen direksiyon sınavına girdi.
Motor ehliyetine, A2 ehliyetine. Ben hesaplayamadım. Ehliyeti yenilerken eski ehliyeti aldıklarını. Bana dediler ki orada sıkıntı yaşayabilirsin. Şayet E-Devlet'ten ben çıktısını aldım geçici sürücü belgesini.
Geçici kimlik de aldın. Geçici kimlik belgesi de aldın A4 şeklinde değil mi?
Aynen geçici sürü belgesi aldım işte. Onun renkli olarak çıktısını çıkarttım. Ama şurada bir akıllılık yaptım ben. Eski ehliyetimi de aldım.
Eski ehliyetini de aldı.
Sol üst tarafına yuvarlak bir delik var.
Aynen orayı kapatıp gösterecek ama ben izlediğim videolardan öyle olmuyor.
Ya da Berksade ısırdı diyeceğim.
Direkt ne ısırması aşkım saçma bildiğin damga var orada yani. Ama çoğu kişi geçici kimlik belgesini geçtiğini söylüyor bu arada. Bazı kişiler de geçmediğini söylüyor. Bakalım umarım girebiliriz. Birlikte izleyip göreceğiz. 1 saat 47 dakika var. Ara ara tekrar açarım.
Ha giremezsek diye soracak olurlarsa da arabayı orada bırakırız otoparka. Taksiyle gideriz otele. Zaten orada her yer her yere yakın. Ha, plakaya bak.
Evet. Yani en kötü ihtimalle öyle yapacağız. Bakalım. Kazamız mübarek olsun diyorum. Umarım aynen Sarp sınır kapısında görüşürüz.
Sarp sınır kapısında görüşürüz.
Uzun da olsun istemiyorum çünkü açıklayıcı bir video olacak çünkü. Bye.
Sağdaymış.
Evet. Az kaldı. Bir saat 4 dakika kaldı. Batum plakalı arabaları da görmeye başladık. Ya değil mi? 3 dakika kaldı.
Evet, Sarp sınır kapısına 3 dakika kaldı.
3 dakika kaldı. Bu arada yayındayım.
Tırlar başladı. Vites atayım.
Bakalım nasıl geçecek. Bu arada vlogdayız arkadaşlar. Şöyle bayağı tünellerden bayağı geçiyoruz. Çok geç gözüküyor.
Ve sınır kapısına
Wow. Geldik.
geldik. Böyle de giriyoruz. Geçtikten sonra.
Şimdi canlı yayından
Merhabalar. Kolay gelsin. Direkt gidelim mi? Ne yapacağız? Ne yapmamız gerek?
Kardeşim bak gitme.
Gitmeyeyim mi?
Vallahi gitme.
Döneyim mi?
Pişman olursun.
Ne oldu?
Çok paran gider bak.
Öyle mi diyorsun abi?
Araç sahibi kim?
Benim.
Tamam.
eşim. Biz yürüyerek mi?
Ben...
Siz yürüyerek geçeceksiniz.
Tamam.
Bebek de var. Ne yapalım şimdi?
Bebeğin kimliği var mı?
Var.
Pasaportu da var, kimliği de var. Hepsi de var.
Yani Allah muhafaza. Nereden geliyorsun?
Mersin.
Oo.
Bebek var abi. Bebeği nasıl yapalım? Dur.
Açın da kapıyı.
Geçme.
Aç aç abi.
Buradan Ayder'e git.
Ayder'e mi?
Ne oldu?
O dönüşte gideceğiz oraya.
O zaman buradan Borçka Karagöl'e git.
Tamam.
Eşim falan ne yapsın şimdi?
Tamam.
Tamam mı?
Niye video almadım ki?
7 numara dedi. 6, 7. Okey.
Şimdi ne oldu? Kapıda ne konuştunuz siz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Gitme diyor, gitme kal diyor.
Niye?
Çok paran gider diyor.
Nasıl yani?
Normalde seni indirecekti çocuk var diye indirtmedi.
Evet.
Harç pulunu sordu. Dedim şuradan alacaksın dedi. Harç pulunu almadım.
Bu arada kamera yasak dediler. Şu an gizli gizli çekiyorum da.
Ben bir ineyim de evrak al dedi de evrak nasıl yapacağız?
Bir soracak bakalım Met. Şimdi gidiyor. Berkuş da böyle uyuyor. Aa <laughs> Berk saat. Uyandı mı sen? Aşkım biz nerelere geldik biliyor musun sen? Şimdi bir sorsun bakalım. Tekrar çekerim çünkü çekim yasak dediler. Kamerayı kapatın dediler. Girişteki adamlar. Normalde bizi indirecekti ama çocuk olduğu için, Berksade olduğu için indirmedi. Tamam gitsinler bu seferlik dedi. Yoksa yürüyerek geçmek zorunda kalacaktık Berksade'yle ve bu yolları ben yürüyemezdim. Yani nereden bileyim ben ya? Sanki hayatımda 500 kere yurt dışına çıkıyorum.
Şimdi pasaport çıkartacağız.
Ha.
Harç pulu ödeneklerini ayarlayacağım.
Tamam.
Tamam mı? Oğlum da uyandı. Ruhsatı çıkartacağım.
Kimlik. Kimliğe gerek yok. Pasaport.
Ne olur ne olmaz diye alayım ben.
Pasaportları aldı. Geçici kimliğini aldı.
Aynen.
Benim kimliğim. Cüzdanım nerede?
Senin cüzdanın. Günaydın paşa.
Şimdi böyle sıra bekliyoruz. Şöyle önümüzde 3-4 araç var.
5.
5 araç var. Biz de sıramız geldiğinde geçeceğiz.
Şimdi Sarp sınır kapısından geçtik. Pasaport kontrolü olsun. Kimlik kontrolünden hepsinden geçtik.
Bu arada çalışanlar çok tatlıydı.
Aynen. Çalışanlar çok tatlıydı. Berk Sadi adam gibi adam dediler. Adam. Şimdi sordukları şey şu. Kasko araç sigortası yaptırdın mı? Yaptırdım. Ne kadar yaptırdın işte? En iyisini yapmışsın. İnternetten tpl.g'den yaptırdım. Çünkü içeride bayağı komisyon alıyorlarmış. Harç çıkış pulunu da ben yaklaşık yaptı Trabzon'dayken ödemiştim.
Evet.
Onun için ha?
Kaç para ödedin?
500 lira. Onun için yoksa yine bekleyecektim orada. Ondan sonracıma geldim. Önümde 4 tane 5 tane araba vardı. Pek fazla beklemedik.
Hemen geçti. Aynen. 5 dakika.
Benim ehliyet sıkıntı çıkar diye tahmin ediyordum. Hemen orada sordum. Abi dedim sen Adanalı mısın? Adanalı çıktı. Ama halbuki ben öncesinde sormaya gittiğimde Adana kelimesi geçtiği için onu sordum. Evet oğlum. Baban orada biraz zekilik yaptı. Hemen lak lak ederek geçtik. Şimdi böyle bekliyoruz tırlar ve arabalar olaraktan. Bundan sonra
Baksana şurada arabalar da var.
aynen
Araba taşıyorlar.
araba taşıyorlar. Şimdi ne olacak ne edecek bilmiyoruz. Geleceğiz, bekleyeceğiz.
Neyse geçtik ya, içimiz rahatladı yani.
Daha geçmedik hayatım, burada da bekleyeceğiz, gözünü seveyim.
Kimliğini gösterdim mi? Geçici kimliğimi gösterdim bu arada.
Hiçbir şey göstermedim. Ruhsat araba benim üstüme, evet dedim. Bu kadar. Zaten ben o sıkıntılı olan ehliyet bilmiyorum ki.
Kimliğe burada mı bakacaklar acaba?
Bakacağız işte.
Birinci kapı, ikinci kapı, bu en son kapı.
Aynen öyle.
Buradan sonra da artık geçiyoruz. Son kontrol. Bakalım burada ne soracaklar. Biz de ilk defa geldiğimiz için bilmiyoruz. Yaşayıp deneyimleyeceğiz.
Aynen.
O zaman üçüncü kapıdan sonra görüşürüz.
Açalım mı bize?
Aşkım doğru düzgün konuş bak. Beni sinirlendirme bak. Bak söylerim bak, yemin ederim almayacağım. 3. Var. Var.
Var var.
<laughs> Geçtik.
Daha geçmedik.
Ha siktir aşkım, daha kaç tane var araba?
<laughs> Adım adım gidiyoruz, adım adım.
Sen çekiyor muydun?
Evet.
Ciddi misin?
Evet. Araç kamerası. Şimdi burada yapacağımız şey şu.
Al elini aşkım, öyle anlat.
Hemen. Şimdi burada yapacağımız şey şu.
Adam çok tatlı konuştu bu arada. Bana dedi ki sen otur, sen bagajı aç, gel.
Karşıda. Aynen. Karşıda paralar yapacağız. Burada dursun.
Aa evet.
Acayip işte tuvaletim var.
Benim de. Berk Sadi bile heyecanlandı.
Şimdi pasaport. Ben konuştukça tuvaletim geliyor ama.
Seni yerim bebeğim.
D-U-L. You know Red Kit? Red Kit, you know? Movie.
Aşkım Red Kit'i nereden bilsin?
Movie.
Gözünü seveyim.
Red Kit, that horse. Horse name.
Ha,
Düldül.
Ha, anlamıyor aşkım. Boş versene, sen niye Düldül'ü karıştırıyorsun?
Sordu.
Driving license
Yeah.
I don't understand what do you mean about the red what?
Ah, okay. Understand.
It ends on the 2nd of January.
January.
Driving license you need?
Driving license?
Driving license. Ehliyet.
Ehliyet. Şeyi versene Evra.
Nerede?
Oh, you have a problem. Does your wife have?
No. Motor ehliyeti.
Araba bırak, yaya geliyor. Biliyor, biliyor, biliyor. Devam et.
Efendim?
Devam et Türkiye. Yaya geliyor.
Türkiye?
Ha,
Understand. I don't understand. My car is no. One question. One question. One question.
Ehliyet ama ehliyet olarak geçiyor.
Bir de olmaz. Biliyor, olmaz. Ehliyet beraber orijinal yok, olmaz. Kağıtta var, nerede var, foto var, olmaz. Orijinal istiyor.
Original because I
ID kart sen dünyada var.
Arkadaşlar başımıza neler geldi. Sınır kapısından geçemedik. Şöyle ben geçtim ama Met geçemedi araçla. Şu şekilde. Çekim de yasak olduğunu söylüyor. Buradaki insanlar bir tuhaf. Polis direkt hiç ilgilenmeden get out, get out deyip durdu. Geçici kimlik belgesini, ehliyet belgesini onaylamadılar ve aracı bağlanması gerektiğini falan söylediler. Ondan sonra Türk birini bulduk, Türk polis. Türk polis sağ olsun yardımcı oldu. Türk birini bulun dedi. Onun ehliyetini kullanarak geçebilirsiniz dedi. Çıkışta da aynı işlemi uygulayacaksınız dedi. Biz de gittik. Türk birini bulduk. Ve Met'le şu an o ikisi araçta, umarım geçerler. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Şu an sıradalar. Şu aracın arkasındalar. Çocukla çok zor olacaktı araçsız. İnşallah geçerler. Bakalım.
Olaylı bir şekilde geçtik.
Ben anlattım.
Benim de anlattın mı?
Kendi telefonumla hallettim.
Neler neler oldu. Benim dediğime geldi. Hanım dedi ki yok dedi, bir şey olmaz dedi falan filan. Geçirmediler beni, almadılar. Allah'tan bir tane Türk abi bana yardımcı oldu. Sağ olsun.
Vallahi sinirlerim bozuldu ya.
Batumlu bir tane güvenlik polisine dedi ki bunlara yardımcı olalım. Senin için mi dedi. Evet, benim için. Ondan dolayı bir tane Türk ehliyetli birini bulun dedi. Onunla beraber geçiririz seni dedi.
Berk sadece
Türk ehliyetli birini bulmak için en az 10 kişiyi durdurduk. 9'u hatta 8'i insan değil. Biri yardımcı olmak istedi ama turla geldiği için korktu. Bir tane yaşlı amca ise sağ olsun. Allah razı olsun. Tirebolulu, fındıklı.
Tireboluluymuş.
Evet, Allah razı olsun.
Söyledi mi YouTube'u?
Ben YouTube'umu düşünüyorum, ben tuvaletimi düşünüyorum. Allah Allah.
Aşkım ya.
Ve yardımcı oldu bize, geçtik. Çıkarken de <laughs> yeni Türk ehliyetli birini bulmamız lazım.
İnşallah çıkarız.
Yavaş yavaş gösteririz. Önce bir tuvalet molası yapmam lazım acil bir şekilde.
Bir de Lari'yi buradan bozdurmayacağız.
Aynen.
Lari'yi otelde bozdur demiş abi. O buralı olduğu için biliyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Gittiğiniz yerlerden bozdurun. Burası giriş kısmında çek yerleri var. Oraları çok pahalıymış.
Ya da gazino da bozdur dedi. Gitmişken belki gazinoya girelim. Bir iki blackjack hallederiz ya. Hadi görüşürüz tuvalet sonrası.
Şimdi size biraz Batum'un girişini göstereyim. Şu şekilde. Şu an 39 dakika var. Otele varış öyle gözüküyor. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz sıkıntılı oldu. Ama çok şükür geçtik. Herhangi bir şu an sıkıntı yok. Çıkışta aynı işlemi yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda, yani bugün tekrar videoya başlayacağım bu arada.
Görüşürüz.
Otele gireceğim. Otele gireceğim. Otel turu ve sokak lezzetleri diye bir vlog başlayacağım. Umarım beğenerek izlersiniz vlogları. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.